Hadi gel konser yapalım seninle, gel şuraya. Gelsene ya. Oğlum gelsene ya. Ya bir de sapsarı kafam var, gelsene. Limon kafa. Tabii kameraya çıkması da ünlüdür. Ne yapıyorsun o? <laughs> Ekranı sansürlü. Evet. Tabii ki de sansür sokuyoruz. Burada çünkü çok büyük bir küfür etti. Bir daha küfür etmeyeceksin değil mi? Ekrana çıkma. Oğlum bak koskoca götün gözüküyor. Ya hangi şey bu? Bir dakika kameraya. Hemen kaçıyorum. Aha uçmaya başladım. Tamam, burada kesiyoruz. Ya da kesmiyoruz, şaka, zoomluyoruz. Evet. Ya da zoomlamıyoruz. Kesiyoruz.